Hayal et, bir sabah uyanıyorsun, yıllar geçmiş ama hayatında gerçekte hiçbir şey değişmemiş. Zamanında kurduğun hayaller hala uzakta duruyor, kendine koyduğun hedefler geriye itilmiş gibi görünüyor, kafandaki o hayat sanki gerçek olmaktan çok bir hayal olarak kalıyor. Kendini çıkmazda hissediyorsun, sanki sadece günü kurtarmak için aynı rutini tekrarlıyorsun. Bir şeylerin değişmesini bekliyorsun ama hiçbir şey değişmiyor. Hiç merak ettin mi? Neden böyle oluyor? Neden bazı insanlar cesur adımlar atıp hayatlarını kökten değiştirirken diğerleri olduğu yerde sayıyor? Bugün birlikte bu duruma sebep olan gizli bir gücü açığa çıkaracağız. Bu güç, sen farkında bile olmadan başarılarını, mutluluğunu ve potansiyelini baltalıyor. Bu güç pasifliktir. Yani hayat ilerlerken yerinde sayma alışkanlığıdır. Dışarıdan fark edilmesi zordur, sinsidir, insanın gerekli değişiklikleri yapmasına engel olur. Ve daha kötüsü, çoğu insan asla bu tuzaktan kurtulamaz. Ama sen kurtulacaksın çünkü bu metnin sonunda sadece pasifliğin hayatını nasıl kontrol ettiğini görmekle kalmayacak, aynı zamanda kurtulmanın en güçlü yolunu da keşfedeceksin. Ve emin ol, finaldeki içgörü her şeyden önemli. Çünkü tam da harekete, özgüvene ve durdurulamaz bir ivmeye giden kapıyı açabilir. Pasiflik, bir insanın geliştirebileceği en yıkıcı psikolojik modellerden biridir. İlk başta sorun gibi hissettirmeyebilir. Hatta bazen sabır, fazla düşünme ya da temkinli davranma gibi yanıltıcı etiketler altında gizlenir. Ama aslında yavaş yavaş zehirler. Seni, seni tatmin etmeyen durumlara hapseder. Korkunun kararlarını şekillendirmesine izin verir, beklemenin en iyisi olduğuna inandırır. İçten içe ise gayet iyi bilirsin aslında tek yolun harekete geçmek olduğunu. Peki bu pasiflik nereden geliyor? Neden bazı insanlar hayatın içinde atak davranırken diğerleri donup kalıyor, ilerlemesi gereken adımları atamıyor? Psikologlar bu fenomeni uzun yıllardır inceliyor. En bilinen açıklamalardan biri pozitif psikolojinin kurucusu Martin Seligman'dan geliyor. Öğrenilmiş çaresizlik kavramını ortaya attı. Ünlü bir deneyinde Seligman köpeklere tekrar tekrar kontrol edemedikleri olumsuz deneyimler yaşattı. Sonunda köpekler kaçabilecekleri açık bir yol sunulduğunda bile yerlerinden kıpırdamadı. Aynı prensip insan için de geçerlidir. Tekrarlayan başarısızlık, reddedilme ya da cesaret kırıcı olaylar yaşadığımızda çabalarımızın bir anlamı olmadığına inanmaya başlarız. Bu inanç zihnimize sızar, davranışlarımızı şekillendirir ve en nihayetinde gerçeğimiz olur. Ancak başarısızlık pasifliğin tek sebebi değil. Çok daha tehlikeli ve sinsi bir sebep var: rahatlık. Fark etmişsindir. İnsan rahat bile olsa tatmin etmeyen bir rutine nasıl kolayca kapılır? Beynimiz güvende hissetmeye ve öngörülebilirliğe programlıdır. Eskiden atalarımızı hayatta tutan bu içgüdü gereksiz risklerden kaçınmalarını sağlardı. Ama modern dünyada bu mekanizma genellikle aleyhimize işliyor. Bildiğimiz, tanıdık şeylere tutunuyoruz, bize aslında uymasa bile.
İşte bu yüzden pasiflik çok tehlikeli. Büyük bir alarm çalmaz, sessiz, sedasız içimize sızar. Daha vaktin var diye fısıldar, yarın başlarsın der, mükemmel anı beklemelisin diye kandırır. Ama acı gerçek şu, mükemmel an diye bir şey yoktur, sadece şimdi vardır. Ve bekledikçe harekete geçmek zorlaşır. Gelin, daha derin bir soru soralım. Pasifliğin gerçek bedeli nedir? Tereddüdün ve eylemsizliğin hayatımızı kontrol etmesine izin verirsek ne olur? Psikiyatrist ve Holocaust'tan sağ kurtulan Viktor Frankl bu soruya etkileyici bir yanıt veriyor. İnsanın en temel dürtüsü haz değildir, diyor Freud'a karşı çıkarak, güç de değildir, Nietzsche'ye karşı çıkarak anlamdır. Frankl'a göre insanlar anlam duygusundan yoksun kalınca amaçsızca sürüklenir, boşlukta ve durağanlık içinde takılı kalır. Ve hiçbir şey pasiflik kadar hızlı anlamı yok etmez. Bir düşün. En son ne zaman kendini gerçekten canlı hissettin? Tereddüt ettiğin, beklediğin ve zorluklardan kaçındığın bir anda mı? Yoksa konfor alanından çıkıp risk aldığın ve değerli bir amacı kovaladığın bir anda mı? Gerçek şu ki, anlam pasiflikte bulunmaz, eylemle yaratılır. Fakat çoğu insan pasifliğin bu kadar zararlı olduğunu bildiği halde neden hala aynı hataya düşer? Neden bir türlü harekete geçemeyiz? İlerlemek gerektiğini bilsek de neden yerimizde sayarız? Cevap seni şaşırtabilir. Bir şeyleri değiştirebileceğini bilirsin. Doğru bir adım atsan her şey değişebilir. Ama yine de beklersin. Zamanım var dersin. Şartlar uygun değil dersin. Yarın yaparım dersin. O yarın ertesi haftaya, o hafta ertesi yıla döner, sen ise aynı yerde sayarsın. İşte bu pasifliğin görünmez etkisidir. Peki neden buna izin veriyoruz? Değişimin şart olduğunu bilmemize rağmen hangi gizli güç bizi yerimizde tutuyor? Bu gizli güç konfor tuzağı diye bilinir. İlk bakışta konfor fena görünmez. Kim güvende, rahat ve huzurlu olmak istemez ki? Ancak bir paradoks var. Ne kadar rahat edersek büyümek için gereken riskleri almaktan o kadar kaçınırız. Konfor o an için iyi hissettirir ama uzun vadede tatminsizlik doğurur. Nefret ettiğin bir işte baştan başlamak gözünü korkuttuğu için kaldın mı? Sana mutluluk vermeyen bir ilişkide sırf değişim düşüncesi gözünde büyüdüğü için idare ettin mi? İşte konfor tuzağı bu. Bildik yerde kalmak, bilinmeyene gitmekten iyidir diye seni kandırır. Ama gerçekte en büyük pişmanlıklar yaptığımız hatalarda değil, hiç denemediğimiz şanslardadır. Psikologlar, beynimizin belirsizliği sevmemesini, atalarımızın tehlikelerden korunmasına bağlıyor. Fakat günümüzde bu içgüdü genelde ters teper. Seni korumak bir yana, ayağına pranga vurur. Riskten kaçalım derken fırsatlardan uzak dururuz. Ama acı gerçek şu ki, hiç kimse konfor alanında kalarak olağanüstü bir başarıya ulaşamaz. Büyük işler başaran herkes konforu terk etmeyi, bilinmezliğe ve korkuya rağmen adım atmayı göze almıştır. Başarıya ulaşanla yerinde sayanın farkı ne zekada, ne yetenekte, ne de şanstadır, sadece korkuya rağmen harekete geçme isteğindedir. Peki, pasifliğin zincirini nasıl kırarız? Nasıl beklemeyi bırakıp harekete geçeriz?
Mel Robbins adındaki motivasyon konuşmacısı ve yazarın güçlü bir stratejisi var. beş saniye kuralı. Mantığı basit. Hedefe yönelik bir dürtü hissettiğinde beş, dört, üç, iki, bir diye geriye say ve hemen harekete geç. Beyninin bahaneler üretmesine izin verme. Korkuya kapılma. Eyleme geçmekte gecikirsen aklın seni durdurmak için devreye girer. Bu yöntem fazla düşünme döngüsünü kırar, seni harekete zorlar. Bir diğer önemli strateji de motivasyondan ziyade disiplini ön plana koymaktır. Çoğu insan hazır hissetmeyi bekler ama motivasyon güvenilmezdir, gelir geçer. Ona bel bağlarsan tutarlı eylem planı kurmakta zorlanırsın. Disiplin ise gerçek değişimi getirir. Disiplin, canın istemese de gerekeni yapmaktır. Duygular yerine hedeflerine göre karar almaktır. Atomik Alışkanlıklar kitabının yazarı James Clear bunu açıkça söyler. Başarı, bir gecede büyük değişimler yapmakla değil, uzun vadede küçük ve düzenli adımlar atmakla gelir. Her gün sadece yüzde bir gelişmek bile zamanla olağanüstü sonuçlar doğurur. Pasiflik ise bunun tam tersine çalışır. Küçük tereddütler, kaçınılan fırsatlar zamanla büyük bir pişmanlığa dönüşür. Dahası pasiflik sadece büyük kararlarla ilgili değildir. Gün içinde ufak anlarda da karşına çıkar. Toplantıda konuşmaktan çekindiğin o küçük an, spora başlamayı sürekli ertelediğin o an, sosyal medyada amaçsızca gezinip durduğun an, tüm bu küçük pasiflik noktaları eylemsizlik alışkanlığını pekiştirir, değişmeyi zorlaştırır. Bu yüzden farkındalık şarttır. Pasifliği hayatında ne zaman ve nerede beslediğini görmeye başlamalısın. Kendine şu soruları sor: sürekli ertelediğim şeyler neler? Korku veya rahatlık nerede kararlarımı etkiliyor? Eğer tereddüdü bıraksaydım hayatım nasıl olurdu? Ama pasiflikten kurtulmak için gereken en güçlü yönteme gelmeden önce milyonlarca insanı istemedikleri hayata hapseden ve fark edilmesi zor bir şey daha var. Bunu anladığında pasifliğe bakışın sonsuza kadar değişecek. Pasifliğin ardında gizlenen, çoğu insanın tanımadığı bir kuvvet var. Bu güç, korku, tembellik ya da motivasyon eksikliği değildir. Çok daha sinsi bir şeydir. Kimlik felci. Kimlik felci, potansiyelini değil de mevcut sınırlarını esas alarak kendini tanımladığında oluşur. Ben böyleyim, hep böyle oldum. İnancı, kişiliğinin, alışkanlıklarının ve davranışlarının değişmeyeceğine seni inandırır. O zaman değişim imkansız görünür. Bir düşün. Kendini disiplinsiz olarak görüyorsan yeni bir alışkanlığı sürdürmeye hevesin kalır mı? Liderlik yapamam diyorsan liderlik gereken yerde öne çıkar mısın? Karar verme konusunda kötüyüm diyorsan hayatını gerçekten kontrol altına alabilir misin? Kimliğin eylemlerini belirler, eylemlerin de geleceğini şekillendirir. İnsanlar bu yüzden pasiflik döngüsüne hapsoluyor. Değişemez olduklarını düşünüyorlar, bu yüzden de değişmiyorlar. Psikolog Carol Dweck, zihniyet üzerine yaptığı araştırmalarda insanların iki farklı yaklaşım benimsediğini buldu. Sabit zihniyet ve gelişim zihniyeti. Sabit zihniyetli insanlar, yeteneklerinin, zekalarının ve karakterlerinin değişmez olduğunu düşünür.
Bu yüzden başarısızlık korkusuyla mücadeleden kaçarlar. Gelişim zihniyeti taşıyanlar ise çabayla ve öğrenmeyle gelişebileceklerini bilir. Zorluklara, başarısızlığın onları tanımlamadığını, aksine büyümenin bir aşaması olduğunu kabul ederek yaklaşırlar. İşte kilit nokta burada. Pasiflik sabit zihniyette köklenir. Koşulların seni tanımladığına inanırsan onları değiştirmek için harekete geçmezsin. Ne zaman ki gelişim zihniyetine geçersin, her beceri ve özelliğin geliştirilebileceğini kavrarsın, o zaman pasiflik gücünü yitirir. Peki bu dönüşümü nasıl sağlarız? Kimlik felcinden kurtulup harekete geçmeye nasıl başlarız? Cevap, kimliğe dayalı eylem yaklaşımında saklıdır. James Clear, gerçek değişimin hedef belirlemekten değil, kendini nasıl gördüğünü değiştirmekten geçtiğini söyler. Ne elde etmek istediğine odaklanmak yerine kim olmak istediğine odaklan. Eğer özgüvenli biri olmak istiyorsan, o güvenli kişinin yapacağı gibi davranmaya başla. Disiplinli olmak istiyorsan, disiplinli birinin vereceği kararları ver. Attığın her küçük adım, olmak istediğin kişiye atılan bir oy gibidir. Bu yüzden eylem motivasyondan önce gelir. Çoğu kişi hazır hissetmeyi bekler. Ama gerçekte eylem motivasyonu doğurur. Küçük bir adım atarsın, kimliğin değişmeye başlar, bakış açın farklılaşır, momentum kazanırsın. Pasifliğin sadece zihniyet veya kimlikle ilgili olmadığını da unutmamalıyız. Bir de duygusal direnç var. Pek çok kişi harekete geçince oluşacak duygusal rahatsızlıktan kaçar. Belki başarısızlık korkusu, belki yargılanma korkusu, belki de eski seni geride bırakma tedirginliği. Sinir bilimciler, beynin psikolojik tehditleri fiziksel tehditlere benzer şekilde ele aldığını keşfetti. Konfor alanından çıkmayı düşünürken beyin tehlike sinyali verir, korku ve hayatta kalma işleviyle ilgili amigdala devreye girer. Bu yüzden harekete geçmek zor gelir. Beynin sana sabotaj yapmıyor, seni belirsizlikten korumaya çalışıyor. Ama asıl anahtar şu, korkuyu yok etmen gerekmiyor, korkuya rağmen adım atman yetiyor. Her korkuya rağmen atılan adım beyni yeniden programlar. Rahatsızlığın tehdit olmadığını, sadece büyüme işareti olduğunu öğretir. Böylece psikolojik esneklik dediğimiz, hazır olmasan bile ilerlemeye devam etme yeteneğini kazanırsın. Ve bunu sık sık yaptıkça artık bu davranış daha doğal hale gelir. O halde pasiflik zihniyetten, kimlikten ve duygusal dirençten besleniyor. Peki ondan kurtulmanın nihai yolu nedir? Cevap basit ama çoğu insan bunun farkına varmaz. Bir kez kavradığında her şey değişir. Pasiflikten kurtulmanın en etkili yolu radikal sorumluluğu benimsemektir. Radikal sorumluluk, hayatının tüm kontrolünün sende olduğunu kabul etmektir. Bahanelere son vermektir. Şartları veya başka insanları suçlamayı bırakmaktır. Geçmişine takılmamaktır. Kimsenin seni kurtarmaya gelmeyeceğini, yaptığın veya yapmadığın her seçimin geleceğini belirlediğini anlamaktır. Bu gerçek çoğu kişiye ağır gelir çünkü eylemsizliği haklı gösterecek her türlü bahaneyi ortadan kaldırır. Ama bir yandan da inanılmaz özgürleştiricidir. Çünkü bu sayede gücünü geri alırsın, hayatı değiştirmek için beklemeyi bırakır, değişimi sen başlatırsın.
Ancak insanlar bu noktada da yanılır. Tüm sorumluluğu almak, her şeyi bir çırpıda çözmen gerektiği anlamına gelmez. Kusursuz planım olsun, kendime tamamen güveneyim, mutlak kesinliğe ulaşayım diye beklemek başka bir tuzaktır. Oysa gerçek, eylemin açıklık getirdiğidir, tersi değil. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un karar verme üzerine paylaştığı kıymetli bir içgörü var. Karar vermek için yüzde yüz kesinlik bekliyorsanız hep geç kalırsınız ama diyor. Hayatta hiçbir zaman tam bilgiye sahip olamazsın, hiçbir zaman tamamen hazır hissetmezsin. Ama eğer elindeki bilginin yüzde yetmişi bile yeterliyse harekete geçmelisin. Çünkü eylem öğrenmeyi getirir, öğrenmede daha doğru kararlar almanı sağlar. Bu yüzden başarılı insanlar her şeyi bilenler değildir. Sadece belirsizliğe rağmen hareket edenlerdir. Hazır hissetmeden başlarlar, ufak adımlar atarlar, deneyimden öğrenirler ve gerektiğinde yönlerini değiştirirler. Peki ya başarısızlık korkusu? İnsanların pasif kalmasının en büyük sebeplerinden biri de budur. Başarısızlıktan o kadar korkarlar ki hiçbir şey yapmamayı tercih ederler. Fakat şunu fark etmezler. Başarısızlık, başarının tersi değil, onun gerekli bir parçasıdır. Ampulü icat ederken defalarca başarısız olan Thomas Edison'a nasıl bu kadar çok kez başarısız oldun diye sorulduğunda ben başarısız olmadım, işe yaramayan on bin yol buldum diye cevap vermiştir. Tarih boyunca büyük işler başaran herkes bu zihniyetle hareket etmiştir. Başarısızlığı değerlerinin ya da yeteneklerinin bir yansıması olarak görmezler, sadece bir geri bildirim olarak değerlendirirler. Tek gerçek başarısızlık hiç denememektir. Peki tüm bunları nasıl pratiğe dökeriz? Nasıl pasifliği geride bırakır, daha anlamlı ve enerjik bir hayatın peşine düşeriz? İlk adım, harekete geçmek için önce motive olmalıyım fikrinden kurtulmaktır. Motivasyon, eylemin bir sonucudur, ön koşulu değildir. İlhamın gelmesini beklemek yerine eylemi vazgeçilmez bir alışkanlık haline getirmek gerekir. İkinci adım, kimliğini baştan tanımlamaktır. Kendini hep harekete geçemeyen ya da dünden beri aynı kişi olarak görmekten vazgeç. Geçmişin geleceğini belirlemek zorunda değil. Bugündeki ben harekete geçen biriyim ve bunu davranışlarınla kanıtla. Üçüncü adım, eyleme geçme eşiğini düşürmektir. Pek çok insan çok büyük adımlar atması gerektiğini düşünerek harekete geçemiyor. Oysa ilerleme küçük ve düzenli adımlardan doğar. Eğer bir iş gözünü çok korkutuyorsa onu ufak parçalara böl. Yeni bir projeye mi başlamak istiyorsun? beş dakikanı ayırarak başla. Yeni bir alışkanlık mı oluşturmak istiyorsun? En basit haliyle uygula. Son olarak hızlı karar alma konusunda kendini zorla. Aşırı düşünme, pasifliğin en büyük sebeplerinden biridir. Ne kadar çok beklersen şüphe ve korku o kadar güçlenir. Kendine bir kural koy. Karar vermen gerektiğinde ister beş saniye, ister beş dakika, ister bir gün olsun kısa bir süre belirle ve o süre dolunca harekete geç. Çünkü nihayetinde hayat eylemi ödüllendirir. Fırsatlar beklemez, zaman beklemez. Gelecek şu anda aldığın kararlarla şekilleniyor. O halde asıl soru şu: şimdi ne yapacaksın?
Beklemeye, fazla düşünmeye ve tereddüte devam mı edeceksin? Yoksa kontrolü ele alıp gerçekten istediğin hayatı kurmaya mı başlayacaksın? Seçim senin ve bu seçim geleceğini her şeyden çok etkileyecek. Teşekkürler bakışın için.